AKP hükümeti süt dağıtımını başlangıçta yalnızca kendi döneminde yapılan ve uygulanan bir proje olarak sunmaya kalkışmış ve yalanda yine rakipsiz olduğunu göstermiştir. Oysa ki okullarımızda süt dağıtımının yeni bir uygulama olmadığı bilinen bir gerçektir. Sütlere bakteri karışıp karışmadığı, bozuk sütün verilip verilmediği, firmaların verdikleri numune ürünlerin laboratuvarlarda tam olarak incelenip incelenmediği netleştirilmeli, evlatlarımıza temel, temiz, hijyenik, günlük ve taze sütlerin sunulması mutlak anlamda temin edilmelidir. AKP'li bakanların ve yöneticilerin yaptıkları açıklamalarda ileri sürdükleri çocuklar fazla laktoza dayanamadı, zehirlenme psikolojik, bazı çocuklarda süt alerjisi var bahaneleri ve saçmalıkları bir tarafa bırakılmalı, vakit kaybetmeksizin süt dağıtımındaki belirsizlikler ve riskler giderilmelidir. Süte su katmaya heves eden ve tarihi geçmiş sütleri fırsattan istifade ederek elinden çıkarmaya çalışan hükümet yönlendirmeli sütü bozuklar varsa adalet bunların yakasına yapışmalı ve gereğini mutlaka yerine getirmelidir. Bildiğiniz gibi Fransa'daki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turu geçtiğimiz pazar günü yapılmış ve sözde soykırım yardakçısı Sarkozy yenilerek oturduğu koltuğu rakibine bırakmıştır. 17 Nisan 2012 tarihli grup konuşmamda temennisinde bulunduğum husus gerçekleşmiş, Türk milletine katliamcı yaftası vurmaya çalışan Sarkozy lazım gelen dersini almıştır. Şimdi muhasebe yapma sırası patavatsızlıklarıyla meşhur olan Sarkozy'dedir. Buna rağmen yeni seçilen Fransa Cumhurbaşkanı'nın da Türkiye dostu olmadığı hepimizce bilinmektedir. Ve işin daha da kaygı verici yanı seçim propaganda döneminde Ermeni lobilerine verdiği sözlerinin hala tazeliğini korumasıdır. Başbakan Erdoğan'ın da Suriye konusundaki ısrar ve inadı, bu ülkeye müdahale edilmesinin davet eden beyanları da sürekli ivme kazanmaktadır. Kilis'te Suriyelilerin geçici olarak ikamet ettiği Öncüpınar konteyner kentini ziyaret eden Başbakan'ın Suriye yönetimine muhalefet eden tavrı devam etmiş ve ne anlama geldiği muamma olan bir zafer vaadi verdiği görülmüştür.
Suriyelilere zulmedenlerin hesabının sorulacağını ifade ederken açıktan Esad'a muhalif tutumunu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Esad'ın her geçen gün kan kaybettiğini ve mazlum Suriyelilerin ahının yerde kalmayacağını beyan etmiştir. Suriye muhalefetinin yanında fütursuzca yer alan Başbakan NATO müdahalesinde de hala ısrarlıdır. Bize göre Başbakan Erdoğan geri dönülmez bir yola girmiştir. Esad düşmanlığıyla adeta Suriye'nin içindeki muhalif grupların görevli sözcülüğüne küresel çevrelerin teşvikiyle soyunmuştur. Bir başka ülkenin, hele hele en uzun sınır komşumuz olan bir ülkenin iç işlerine bu kadar müdahil olmak musibetleri ve tehlikeleri eninde sonunda üzerimize çekecektir. Tüm gelişmelerden Başbakan Erdoğan'ın Suriye ile savaşı göze aldığı anlaşılmaktadır. İşin püf noktası ise bunun NATO şemsiyesi altında mı yoksa Birleşmiş Milletler ya da bölgesel piyonlarla mı yapılacağı noktasında düğümlenmektedir. Başbakan Erdoğan eski dostu ve yakın arkadaşıyla düşman ikiz kardeş haline gelmiş ve milletimizi çok tehlikeli bir mecraya getirmiştir. Öyle ki Başbakanın dönemsel ve anlık buhranlı tercihleri ülkemizin sırtına büyük yükler bindirecektir. Bunu da kuşkusuz BOP eş başkanlığının asla hakkı yoktur ve olamayacaktır. Bu düşüncelerle konuşmama son verirken muhterem heyetinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyor. Hepinize Cenab-ı Allah'tan başarılı dolu bir hafta diliyorum. Sağ olun, var olun efendim.